Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Yalı Çapkını'nın sekseninci bölümde yeni bölümünden setten gelen görüntülerle beraberiz sizlerle. Olayları ve durumları aktaracağım. Bu görüntülerin tamamı açıklamadaki linkte olacak. Oradan videoları da izleyebilirsiniz. Hadi hemen konumuza geçelim ama abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yalı Çapkını'nın sekseninci bölümünde setten yeni görüntüler geldi. Bu görüntüler hastane görüntüsü, yani hastane çekimlerinden, hastane setinden gelen görüntüler. Burada e, Ferit'i görüyoruz ve aynı zamanda Ferit'in e, eşini görüyoruz. Yani dizideki evleneceği karakteri e, görüyoruz ve aynı zamanda tabii ki dizinin çekimi e, haricinde Ferit, e, yani Mert Ramazan Demir e, oradaki e, ortalığı karıştırıyor aslında bir nevi. Ortalığa bakıyor diyebiliriz bu görüntülerde. Zaten videoların kayıtları dediğimiz gibi linkte olacak. sekseninci bölümden yeni yeni e, kayıtlar gelmeye ve setten görüntüler gelmeye devam ediyor. Bu bölüm çok heyecanlı olacak ama bu bölümde reytinglerin yükseleceğini söyleyebiliriz. Çünkü Seyfer ikilisi tekrardan geri dönüyor arkadaşlar. Yani dizide Seyran ve Ferit karakteri tekrardan e, şu anda canlanacak ve Seyran ve Ferit tekrardan birlikte olacak sekseninci bölüm itibariyle e, yeni bölümde gerçekten bu ikili beraber olacak ve e, dizide de tekrar muhtemelen reytingler artacak. Çünkü diziyi sevenler, e, dizi izleyenler bunu istiyor. Seyran ve Ferit'in beraber olmasını, ayrılmamasını istiyor. O nedenle dizide reytinglerin yükseleceğini söyleyelim ki yeni bölüm tam da size göre, kesinlikle izleyin, kaçırmayın. Tekrarı da çünkü muhtemelen olmayacak. Ee, bu bölümde bu ikili tekrardan beraber olacak, birlikte olacak. Fragman da yayınlandı. Oradan da az bir şey gördük zaten. Sizleri seviyorum. Konuları aktarmaya devam edeceğim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.